Soğuktan ellerim üşüyordu Sanki bir boşluğa düşüyordum Ölüm uğruna sevgi cinayet Beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefirken ayrı bir felaket oldun Bu acının yok da bir kefaleti Başımıza dertler yağar oldun Geceleri yastığı sarar oldun Hadi ben yorgunum da sana ne oldu Bulamazsın gideni aramazsan Ya içini kemiren anılarsa Bırakın öylece kanasın Güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Ahbelik güzelse şeyin keyfini Hayat bir yılan taşıyın zehrini Çok zaman oldu ölünülü feller Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor dün sevilenler Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? Bunun adı dürüst cesaklı kıyı Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı Hey dünya bana boş musun? Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana kocaman bir gençlik borçlusun Bana kocaman bir gençlik borçlusun Sokağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beterdi Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla direndim İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen bu benim meselemdi Doğruya inan ve bul Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer Yere de sahtelik oradasın Bir anlık şöhretin kolpası Sevgi yürekte ol dedim anla Şaşırtmasın sizi kolkası Kardan yürekli kaygan adamlar Eriyip yok oluyor paraya tapanlar Desteği rant ve basamak sananlar Anlamasanız da Dünya pis bir küvet hadi kusta bir dolsun Hazmedemiyorsan bolsun insansın Ne sağ de solsun Ayrım yapıyorsan anca bir donsun Küs gelsin hali anlar Kimi yağmuru görünce ağlar Dur hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Sokağın tadı da bir başka Ama gördüğüm herkes başkan KALADRO farklı bir maçta. Baksana yazıyor hikayeyi baştan. KALADRO farklı bir maçta. Baksana yazıyor hikayeyi baştan.